Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Daha önce yapmış olduğumuz bir kostüm sıralama videosu vardı. Oyundan kaldırılan en iyi yirmi kostümü sıralamıştık. Bugünkü bölümde arkadaşlar hem oyundan kaldırılan tüm kostümler hem de dönemsel bir şekilde eklenen tüm kostümleri sıralayacağım. Listenin ilk yirmisini bayağı bir detaylı yaptım arkadaşlar. yirmi ile yüz on arası böyle bayağı bir allak bullak karışık oldu. Hani yirmi ile yüz on arasındaki kostümleri detaylı inceleyip sıralamadım. Haberiniz olsun. Amacım bütün oyundan kaldırılan dönemsel ve nadir kostümleri sizlere gösterebilmek. Dediğim gibi listenin ilk yirmisi gayet güzel oldu. Videoya başlamadan önce bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beğeni atmayı unutmayın ve kanala abone olursanız çok sevinirim. iki yüz seksen bir bin aboneye geldik. üç yüz bine çok az kaldı. Takip ederseniz çok mutlu olurum ve son olarak da içerik üreticisine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Listenin yüz altıncı sırasında El Primo'nun futbol kostümleri bulunuyor. Bunların sadece dış görünüşü değişiyor ve herhangi bir efekti bulunmuyor. yüz beşinci sırada da Shelly'nin futbol kostümleri bulunuyor. Bunların da yine aynı şekilde sadece forma renkleri değişiyor. Efektleri falan değişmiyor. yüz dördüncü sırada Colt'un futbol kostümleri bulunuyor. Bunların da yine aynı şekilde sadece dış görünüşleri değişiyor. Efektleri değişmiyor abi. yüz üçüncü sırada Rico Cat kostümü ve Düellocu Rico kostümü bulunuyor. Bu kostümler de yine karakterin eski hali olduğu için herhangi bir efekte sahip değil. yüz ikinci sırada klasik Shelly kostümü bulunuyor. Bu da yine ender bir kostüm ve herhangi bir efekte sahip değil. Bu arada söylemeyi unuttum. Bu oyundan kaldırılan veyahut da dönemsel kostümlerden kaç tanesi sizde var? Yorumlara da videoyu izledikten sonra yazmayı unutmayın. yüz birinci sırada klasik Dynamike kostümü ve ihtiyar Dynamike kostümü var. Bunlar da zaten birbirine yine aynı şekilde çok benziyor. Karakterin eski görünüşü olduğu için yine efektlerinde değişen hiçbir şey yok. yüzüncü sırada Retro Brock kostümü bulunuyor. Bunun da yine sadece dış görünüşü değişiyor. Brock karakterinin ilk hali olduğu için herhangi bir efekti falan zaten bulunmuyor. doksan dokuzuncu sırada Mega Kutu Daryl kostümü var. Dış görünüşü aslında güzel. Fakat düz vuruş efekti falan benim çok hoşuma gitmiyor. Hatta efekt yok gibi bir görüntüsü var abi. doksan sekizinci sırada yine ücretsiz verilen Kırmızı Ejderha Jessie kostümü var. Bu kostümde de yine herhangi bir efekt yok. Bunun ultisini fırlattığınız zaman ultisinin dış görünüşü değişiyor. doksan yedinci sırada zamanında ücretsiz bir şekilde mücadeleden aldığımız Zombrock kostümü var. Bu kostüm dış görünüş olarak idare eder ama maalesef ender bir kostüm olduğu için yine bir efekte sahip değil. doksan altıncı sıraya Şerif Shelly kostümünü aldım. Dış görünüş olarak aslında güzel duruyor. Fakat bunun da yine aynı şekilde bir efekti falan bulunmuyor. doksan beşe Şerif Yardımcısı Brock kostümünü koydum. Bu da yine dış görünüş olarak daha iyi duruyor. Ama Şerif Shelly'deki gibi yine abi görmüş olduğunuz gibi bir efekti falan bulunmuyor kostümün. doksan dördüncü sırada Barbar Kral Bull kostümü var. Bu kostümü de yine zamanında ücretsiz almıştık abi. Bunun da yine böyle ufak tefek efektleri bulunuyor. doksan üçüncü Sırada yarışçı Carl kostümü var. Bu kostüm ben oyunda sürekli var zannediyordum. Öyle bir durumu yokmuş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi farklı efektlere de yine sahip. doksan ikinci sırada Binbaşı Rosa kostümü bulunuyor. Bu kostümün de dış görünüşü bayağı bir değişiyor. Düz vuruş efekti falan, ultisinin de yine efekti gayet güzel. doksan birinci sırada yine bir Rosa kostüm var. Bu da Cadılar Bayramı Rosa kostümü hareketini yaptı. Bunu da yine hatırlarsanız zamanında bir mücadeleden ücretsiz bir şekilde almıştık. Ultiye basınca da böyle gözüküyor. doksanıncı sırada B sekiz yüz kostümü bulunuyor. Yarı robotik bir kostüm. Bu kostümde de yine aynı şekilde ufak tefek efektler var, görebiliyorsunuz. seksen dokuzuncu sırada yine bir Carl kostümü bulunuyor. Sörfçü Carl kostümü var. Kostüm suyun üstünde ilerliyormuş gibi gözüküyor ve düz vuruş efekti ve görmüş olduğunuz gibi ultisinin efekti de yine aynı şekilde gayet güzel. seksen sekizinci sırada Bellboy Mike kostümü bulunuyor. Bu da yine yanlış hatırlamıyorsam Brawl Pass'in birinci aşamasındaki kostümdü ve efektleri de görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. seksen yedinci sırada Super Ranger Brock kostümü bulunuyor. Yeni Super Ranger kostümler markette satılıyor ama tabii ki bu kostüm artık markette satılmıyor. Eski Brawl Pass'in birinci aşamasındaki kostümde efektleri de bu şekilde. seksen altıncı sırada Karanlık Taraf Carl kostümü var. Kostümü efekt olarak beğeniyorum ama benim dış görünüş olarak favorim hala Kaptan Carl kostümü. seksen beşinci sırada V sekiz bit kostümü bulunuyor. Bunu da yine bir mücadeleyle birlikte ücretsiz bir şekilde almıştık. Ücretsiz bir kostüm için bence efekt ve dış görünüş olarak yine gayet güzel bir kostüm. seksen dördüncü sırada Kit Boxer kostümü bulunuyor. Kit'in kostümlerine ben bir türlü alışamadım abi. Karakterin normal hali hala gözüme benim daha güzel geliyor. seksen üçüncü sırada Brawl Pass kostümü olan Daryl kostümü var. Bu da yine Brawl Pass'in birinci aşamasında bulunuyordu. Yanlış hatırlamıyorsam efektleri de bu şekilde. seksen ikinci sırada Periscope Pearl kostümü bulunuyor. Kostümün bacasından su damlaları çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Düz vuruşun efekti ve ultisinin efekti de bu şekilde. seksen birinci sırada Gül Kız Charlie kostümü bulunuyor. Adı itibariyle görmüş olduğunuz gibi tamamen bir gül görüntüsü var. Zaten ultisinde de bunu görebiliyoruz. sekseninci sırada Asi Lola ve Süslü Lola kostümü bulunuyor. Bu arada bu Süslü Lola kostümü bence acayip nadir abi. Ben oyunun içerisinde neredeyse hiç görmüyorum yani, öyle bir durum var. yetmiş dokuzuncu sırada Deniz Anası Sandy kostümü bulunuyor. Deniz Anası hareketini yaptı. Tabii bu kostüm daha diğer sezon gelecek ama diğer sezon geçtikten sonra tabii ki Brawl Pass dışında satın almamız pek mümkün olmayacak. yetmiş sekizinci sırada yine bir Brawl Pass kostümü olan Dansöz Shelly bulunuyor. Ve kostümün efektleri çok güzel. Sadece ben dış görünüşünden pek memnun değilim. yetmiş yedinci sırada Büyücü Byron kostümü bulunuyor. Biliyorsunuz ki beş altı tane aşamalı kostümünün yeni renk seçeneği getirildi ama bu kostümler artık tabii ki markette satılmıyor. Bu yüzden listede bu güç ligi kostümlerini de görmüş olacağız. yetmiş altıncı sırada Altın El Bel kostümü var. Bu kostümün de yine aynı şekilde dış görünüşü ve efektleri çok güzel. Özellikle silahının görüntüsünü bayağı bir beğeniyorum. yetmiş Sırada Kızakçı Griff kostümü bulunuyor. Dönemsel bir yılbaşı kostümü, düz vuruş efektini ben çok fazla beğenmiyorum ama süperinin görüntüsü gayet güzel. yetmiş dördüncü sırada Poco Star kostümü bulunuyor. Bu kostüm de yine aynı şekilde Brawl Pass'in birinci aşamasından alınabiliyordu. Görmüş olduğunuz gibi Star olduğu için ismi yıldızlar fırlatıyor. yetmiş üçüncü sırada Samurai Raps kostümü bulunuyor. Bu kostümü dış görünüş olarak aslında bayağı bir beğeniyorum ama efekt konusunda bir türlü aydınlanamadım yani. Varla yok arası çok değişik bir kostüm. yetmiş ikinci sırada Ninja Ash kostümü bulunuyor. Bu da yine keyifli Ash kostümlerinden bir tanesi fakat benim favorim hala Pinyata Ash kostümü işin açığı. yetmiş birinci sırada Rekortmen Griff kostümü bulunuyor ekranıyla birlikte. Kostümün düz vuruş efektinde tavşan fırlatıyor. Süperinin görüntüsünde de bir oyun kartı gibi bir şeyler var. yetmişinci sırada W Otis kostümü bulunuyor. Kostümün dış görünüş olarak beğeniyorum ama bak şu düz vuruş efekti pek fazla hoşuma gitmiyor. Süperi de çok değişik değil. altmış dokuzuncu sırada Öfkeli Fang ve Acımasız Fang kostümü bulunuyor. Öfkeli Fang biliyorsunuz ki Brawl Pass kostümüydü. Bu da Acımasız Fang, onun renk seçenekli hali. Efektleri falan da yine gayet güzel. altmış sekizinci sırada Hırsız Kedi Jessie kostümü bulunuyor. Bu kostümü de yine Dünya Şampiyonası sırasında ücretsiz bir şekilde tahmin yaparak almıştık. O yüzden beleşse güzeldir abi zaten. altmış yedinci sırada Aslan Dansçısı Brock kostümü bulunuyor. Ya bu kostüm zamanında dış görünüş olarak bayağı bir hoşuma giderdi. Fakat şu anda öyle acayip de bir artık eskidi gibi geliyor bana. altmış altıncı sırada Omega kutuda Daryl kostümü bulunuyor arkadaşlar. Bu kostüm efekt olarak çok çok daha güzel bir konumda Mega kutu Daryl'a göre. altmış beşinci sırada Kral Lou kostümü bulunuyor. Bu da yine döneminin güzel Brawl Pass kostümlerinden bir tanesiydi. Efektleri de bu şekilde. altmış dördüncü sırada eski klasik kostümlerden bir tanesi Turtacı Barley var. Kostümün düz vuruşlarında turta fırlatması bence gayet güzel ve tatlı duruyor. En sonunda görmüş olduğunuz gibi ters düşüyor. altmış üçüncü sırada Hediye Ekspresi Jackie kostümü var. Bu da yine yılbaşı döneminde ucuza alınabilecek güzel kostümlerden bir tanesi. altmış ikinci sırada Yılbaşı Tomruğu Spike kostümü bulunuyor. Jackie kostümü gibi bu da yine yılbaşı döneminde tabii ki satın alınıyor abi. Güzel efektlere falan da sahip. altmış birinci sırada Slasher Colt kostümü bulunuyor. Bu da yine Brawl Pass'in birinci kademesinden aldığımız sağlam kostümlerden bir tanesiydi abi. altmışıncı sırada Korsan Jin kostümü var. Bu da yine güzel keyifli kostümlerden bir tanesi ama dış görünüş olarak artık bir tık eskidi tabii ki. elli dokuzuncu sırada Korsan Poco kostümü bulunuyor. Süpürgesiyle birlikte güzel bir görüntüye sahip ve efektleri de bu şekilde. elli sekizinci sırada bir diğer yılbaşı kostümü olan Elf Penny bulunuyor. Bu kostümün de yine dış görünüşü ve taretinin görüntüsü gayet güzel. Düz vuruşu da bu şekilde. elli yedinci sıraya da ben Kaçakçı Penny kostümünü koydum abi. Bu da yine rengi değişerek oyuna tekrardan gelen kostümlerden bir tanesi. Dış görünüş olarak ve efekt olarak yine gayet güzel. elli altıncı sırada el minik köpek balığı var. Birazcık komik bir kostüm bu. Kostümün dış görünüşü tamamen sapsarı ve şöyle görmüş olduğunuz gibi köpek balığı görüntüsü var.
Arkasından da su izi bırakıyor ultisinde. elli beşinci sırada Hokeyci Mortis kostümü bulunuyor. Kostümün efektlerine de şöyle bir bakalım. Böyle bir düz vuruş efekti var. Süperinin görüntüsü de bu şekilde. elli dördüncü sırada futbolcu Dynamike kostümleri bulunuyor abi. Colt El Primo Shelly tabii ki en sona gitti ama yani bu güzel efektlere sahip olduğu için Dynamike'ı çok çok daha üste doğru bıraktım arkadaşlar. elli üçüncü sırada yine oyunda nadir olan kostümlerden bir tanesi olan Tıknaz Daryl bulunuyor. Kostümün ben dış görünüşünü gayet beğeniyorum. Düz vuruşunda böyle bir efekt var. Süperinde çok fazla bir şey değişmiyor. elli ikinci sırada Sokak Ninjası Tara var. Bu da yine gayet güzel bir dış görünüşe sahip. Görmüş olduğunuz gibi böyle kartımsı bir şeyler fırlatıyor. Ultisindeki görüntü bu şekilde. elli birinci sırada Tüccar Gale kostümü bulunuyor. Bu da yine değerli kostümlerden bir tanesi. Biliyorsunuz ki birinci Brawl Pass kostümü bu. ellinci sırada İskeletor Piper kostümü var. Bu da yine ilginç bir görüntüye sahip olan Piper kostümü. Düz vuruş efekti bu şekilde. Süperinde de böyle bir efekt var. kırk dokuzuncu sıraya Jet Ski Jackie kostümünü aldım. Bu da yine yenilenmiş bir şekilde oyunun içerisinde renk seçeneğiyle birlikte geldi. kırk sekizinci sırada Kardan Adam Tick kostümü bulunuyor. Bu kostümü de dış görünüş olarak ben beğeniyorum. Güzel yılbaşı kostümlerinden bir tanesi. kırk yedinci sırada Bataklık Jin kostümü bulunuyor. Animasyonu falan gayet güzel. Süper Ender olmasına rağmen güzel de bir efektlere falan da sahip abi. kırk altıncı sırada Alevli Brock kostümü bulunuyor. Bu kostümü de ben yine dış görünüş olarak bayağı bir beğeniyorum. Zeus Brock olmadan herhalde benim en favori kostümüm buydu. kırk beşinci sırada Yılbaşı Partisi Frank kostümü bulunuyor. Bu da yine keyifli yılbaşı kostümlerinden bir tanesi. Hatta bunun bayağı da bir çekilişini yapmıştık hatırlarsanız. kırk dördüncü sırada Prenses Shelly kostümü bulunuyor. Kostüm de yine yanlış hatırlamıyorsam Brawl Pass'in birinci aşamasında bulunuyordu. Efektleri de bu şekilde. kırk üçüncü sırada Kötü Colette kostümü bulunuyor arkadaşlar. Bu da yine bizim Brawl Pass'ten almış olduğumuz bir kostümdü. Efektleri de bu şekilde. kırk ikinci sıraya da Pilot Colette kostümünü koydum. Colette kostümleri zaten genel olarak hep böyle birbirine yakın kostümler. Yani acayip böyle güzel bir Colette kostümü yok baskın. kırk birinci sıraya Noel Baba Mike kostümünü aldım. Bu da yine keyifli yılbaşı kostümlerinden bir tanesi. Görmüş olduğunuz gibi şeker fırlatıyor ve hediye çantası fırlatıyor. kırkıncı sırada Nyan Nita kostümü bulunuyor. Bu kostüm de yine dış görünüş olarak çok güzel. Ayısının görüntüsünü de beğeniyorum ve efektleri de yine güzel bir görüntüye sahip. otuz dokuzuncu sıraya Pavlette kostümünü aldım. Yani dediğim gibi Colette kostümleri zaten birbirine bayağı bir yakın. Bu da onlar gibi aşağı yukarı yani. Son Colette kostümü de otuz sekizinci sırada Müfettiş Colette. Oyun içerisindeki görünüşü bu şekilde. Şöyle düz vuruş efektlerini gösterdim. Süperi de böyle gözüküyor. otuz yedinci sırada Mothra Eve kostümü bulunuyor. Bunu da yine tekrardan belki markete getirebilirler ama şu anda markette satılmıyor abi. Görüntüsünü falan ben gayet beğeniyorum. Düz vuruşunun görüntüsü de yine aynı şekilde güzel. otuz altıncı sırada yeni Brawl Pass kostümü olan Medusa Emz'i aldım ben. Bu da yine güzel, keyifli Brawl Pass kostümlerinden bir tanesi. Efektlerini falan ben bayağı bir beğeniyorum bunun. otuz beşinci sırada Yönetmen Buzz kostümü bulunuyor. Bunun da yine renk seçeneğini oyuna getirdiler ama Kırmızı hali bence hala çok çok daha güzel ve kaliteli duruyor abi. otuz dördüncü sırada antivirüs sekiz bit kostümü var. Kostümü efekt olarak çok fazla beğeniyorum tabii ki ama ben bunu ilk yirmiye almak istemedim. Virüs sekiz bit zaten ilk yirmide arkadaşlar, öyle bir durum var. otuz üçüncü sırada Mecha Şövalye Surge kostümü bulunuyor. Yani Brawl Pass'ten aldığımız keyifli kostümlerden bir tanesiydi. Efekt olarak da yine aynı şekilde bu kostümü ben bayağı bir beğeniyorum. otuz ikinci sırada keyifli yılbaşı kostümlerinden bir tanesi daha olan Ho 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 Bo kostümü bulunuyor. Diğer destansı Bo kostümlerine göre daha ucuza alacağımız için bu kostüm de gayet keyifli ve iş yapabilecek bir kostüm tabii ki. otuz birinci sırada Kaptan Carl kostümü bulunuyor. Efektlerini beğendiğimi zaten söylemiştim abi. Dış görünüş olarak da yine gayet güzel bir kostüm. otuzuncu sırada Count Pengula kostümü bulunuyor. Bunu da maalesef ilk yirmiye alamadım. Süper ender bir kostüm olduğu için bana efektleri ve dış görünüşü gayet güzel geliyor. Bu da yine Cadılar Bayramı kostümü, ucuza alabiliyorsunuz. yirmi dokuzuncu sırada yine keyifli Cadılar Bayramı kostümlerinden bir tanesi olan Hayalet Squeak var. Ucuza bir Squeak kostümü almak istiyorsanız ben bunun dönemi geldiği zaman almanızı tavsiye ederim. Efektleri falan da çok güzel çünkü. yirmi sekizinci sırada yine bir Brawl Pass kostümü olan Hacker Brock kostümü var. Düz vuruşunda ve süperinde de U S B bellek fırlatıyor. Yani güzel efektlere de sahip yine. yirmi yedinci sırada bir diğer Brawl Pass kostümü olan Mecha Tick kostümü bulunuyor. Favorim hala benim gizemli kostüm ama bu kostümün de yine dış görünüş ve efektlerini bayağı bir beğeniyorum. yirmi altıncı sırada Şekerci Leon kostümü bulunuyor. Yine güzel bir Cadılar Bayramı kostümü bu da. Yani dış görünüşüne zaten hiçbir şey demiyorum abi. Bence efektleri de gayet yeterli bir görüntüye sahip. yirmi beşinci sırada Wukong Miko kostümü bulunuyor. Bu kostümü dış görünüş olarak seviyorum fakat efekt olarak sadece bir tık zayıf geliyor bana. yirmi dördüncü sırada Cobra Lola kostümü bulunuyor. Bu da yine güzel aşamalı kostümlerinden bir tanesi. Yani yılan falan fırlatıyor abi. Efektleri falan da gayet sağlam. yirmi üçüncü sırada Godzilla Buzz var. Evet, Hiper Şarj kostümü de ilk yirmiye almadım. Ya tabii ki efektleri falan bayağı bir dolu. Ona hiç diyecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Fakat dış görünüş olarak çirkin olduğu için ben daha fazla ilerletip ilk yirmiye almak istemedim. yirmi ikinci sırada Yılan Edgar kostümü bulunuyor. Bu kostüm de yine keyifli yeni ay yılı kostümlerinden bir tanesi. Efektlerinin görüntüsü de bu şekilde. yirmi birinci sırada Doğuştan Kötü Buzz kostümü bulunuyor. Bu kostüm de yine bence keyifli kostümlerden bir tanesi. Brawl Pass kostümüydü kendisi hocam. Gayet iyi bir kostüm. yirmi bir ile yüz on arasındaki kostümler bu şekildeydi. Dediğim gibi bunların yeri bayağı bir değiştirilebilir arkadaşlar. İnanılmaz detaylı yapmadım. Ben en beğendiğim ilk yirmiyi sizlere göstermek istiyorum artık. yirminci sıraya ben Bar Demirbaşı sekiz bit kostümünü aldım. üç liginin ilk kostümlerinden bir tanesiydi bu, yanlış hatırlamıyorsam. Bence gayet güzel efektlere ve dış görünüşe sahip olan bir kostüm. on dokuzuncu sırada Ajan Colt kostümü bulunuyor. Bu da yine yeni ay yılı döneminde satın alabildiğimiz güzel keyifli Colt kostümlerinden bir tanesi. Sadece bir tık böyle efektlerini ben zayıf buluyorum. on sekizinci sırada Başsız Stu kostümü bulunuyor. Bu kostüm de yine Cadılar Bayramı döneminde inanılmaz ucuza alabileceğiniz bir kostüm. Bu yüzden bu kostümü de ben bayağı bir beğeniyorum abi. on yedinci sırada Yıldız Shelly kostümleri bulunuyor listede. Bu kostümler de yine inanılmaz nadir ve güzel görünüşe, efekte sahip olan kostümler. on altıncı sırada Usta Barley kostümü bulunuyor. Valla Korsan Barley kostümü bana artık daha güzel geliyor ama bu da yine gerçekten hakkı yenmez inanılmaz güzel bir Barley kostümü. on beşinci sırada Kaplan El Primo kostümü bulunuyor. Dikkat ederseniz yeni ay yılı kostümlerinden devam ediyoruz. Abi yeni ay yılı kostümleri gerçekten inanılmaz kaliteli kostümler. on dördüncü sırada Uzay Boğası Bull kostümü bulunuyor. Evet biliyorum bu da yine bir yeni ay yılı kostümü. Düz vuruş efekti bu şekilde. Ultisinde böyle çok da bir şey gözükmüyor gibi. on üçüncü sırada kırmızı burunlu Nita kostümünü aldım. Bu da yine güzel efektlere ve dış görünüşe sahip olan bir dönemsel yılbaşı kostümü. on ikinci sırada Bayuki Eve kostümü bulunuyor. Dış görünüş olarak kostüm zaten gayet güzel. Buna diyecek bir şeyim yok. Meteor falan fırlatıyor. Efektleri de aynı şekilde gayet iyi. on birinci sırada ücretsiz bir şekilde verilen Squad Busters Shelly bulunuyor. Bu kostüm de yine güzel bir dış görünüşe sahip. Ben efektlerini falan da beğeniyorum. Bir de ücretsiz verildi yani. Daha ne olsun. Ve ilk ona geldik artık. Ben listenin onuncu sırasına Korsan Colt kostümünü aldım. Bu da yine inanılmaz güzel bir görüntüye sahip Colt kostümlerinden bir tanesi. Efektleri de bu şekilde. dokuzuncu sırada Dünya Şampiyonu Gaz kostümü bulunuyor abi. Hareketini de yaptı. Ama bu kostümün dış görünüşü de efektleri de inanılmaz güzel. Görmüş olduğunuz gibi kupa falan fırlatıyor. sekizinci sırada Baykuş Shelly ve Cadı Shelly kostümü bulunuyor. Bu kostümler dış görünüş olarak yine gayet güzel kostümler. Ben aynı şekilde efektlerini falan da bayağı bir yakıştırıyorum. yedinci sırada Beyaz Kurt Leon ve Kurt Adam Leon kostümü bulunuyor. Yani dış görünüş olarak yine iki kostüm de çok güzel. Ben aynı şekilde iki kostümün efektlerini de beğeniyorum. altıncı sırada Noel Baba Stu kostümü bulunuyor. Yine dönemsel bir yılbaşı kostümü. Bu kostümü arkadaşlar yüz elli elmasa satmışlardı. Eğer bence bu sene yani daha ucuza gelirse ben almanızı tavsiye ederim. beşinci sırada Fenrir Buzz kostümü bulunuyor. Ya sanırım gelmiş geçmiş en iyi Brawl Pass'ten alınan kostüm diyebilirim. Düz vuruş efekti olsun, sesi olsun, ultisinin efekti olsun, baya bir güzel. Dördüncü sırada yine bir Colt kostümü olan mücadeleci Colt kostümü bulunuyor. Brawl Stars şampiyonası döneminde bu kostüm oyuna gelmişti ve sadece parayla satmışlardı. Gerçekten o yüzden inanılmaz nadir bir kostüm. Üçüncü sırada Kahraman Bibi kostümü bulunuyor. Valla bu kostüme diyecek bir şey yok. Geldiği dönemde inanılmaz güzeldi. Bence hala da gayet güzel yani. Gerçekten eskimeyen kostümlerden bir tanesi. İkinci sırada Karanlık Lord Spike kostümünü ben almak istedim. Bu da yine geldiği dönemden bu yana neredeyse hiç eskimeyen bir Spike kostümü. Düz vuruş efekti ve ultisinin efekti de yine aynı şekilde gayet güzel. Ve artık geldik listenin birinci sırasına. Listenin birinci sırasına arkadaşlar ben Virüs sekiz bit kostümünü almak istedim. Valla geldiği dönemden bu yana neredeyse hiç eskimeyen bir kostüm. Benim inanılmaz beğendiğim bir kostüm. Hala keyifle kullanıyorum. Yani bu yüzden nadir de olduğu için listenin birinci sırasına bu kostümü almak istedim. Yüzden fazla kostümü bu videoda bu şekilde sıralamış olduk. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.